Canlarım merhabalar. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik 8. denemeye. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Sizler için oynatma listesi oluşturdum. Tüm çözümlere oradan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu haritaya göre tarih öncesi dönemde Anadolu ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Şimdi mavi alan paleolitik dönem, pembe alan kalkolitik çağ, gri alan mezolitik çağ, mavi alan açık mavi alan neolitik çağ, maden çağı sarı renkte gösterilmiş. Tarih öncesi devir olup olmadığına senin dikkat etmen gerekir. Şimdi soruya geçelim. Bu haritaya göre tarih öncesi dönemde Anadolu ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Tarih öncesi dönem diyor canlarım. Bakın yani yazının olmadığı dönemden söz ediliyor. Tamam. İlk öncül tarih öncesi dönemlerde yerleşim yeri olarak tercih edildiği. Doğru mu? Doğru. Size bilgi vereyim. Mesela Çayönü ilk köy yerleşimidir. Göbekli Tepe ilk tapınak yerleşkesidir. Bunun gibi. Tamam mı? Alacahöyük Çorum ve çevresinde ortaya çıktı. Anlaştık mı sevgili arkadaşlar? Bunlar tarih öncesi dönemdeki yerleşim yerleri olarak kabul edilir. Doğru. Önemli ticari yollar üzerinde bulundu. Tarih öncesi devir olduğu için ticaret yollarından bahsedemeyiz. Çünkü ilk ticaret yolu ne zaman başlayacak? Lidyalılar döneminde başlayacak. Lidyalılarla Mezopotamya uygarlığı arasındaki etkileşimden sonra ortaya çıkacak. O yola ne diyeceğiz? Kral yolu diyeceğiz. Tarih öncesi devirde yollardan bahsetmemiz mümkün değildir. Farklı dinlerin bulunduğu bir merkez olduğu, dinleri çıkarmamız mümkün değil. Sadece Göbekli Tepe'de tapınağın bulunduğu ortaya çıktı. Hepsi bu. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı. Bakın, eğer harita soruları gelirse haritanın dışına çıkmayın. Benim verdiğim bilgiler ekstra bilgilerdir. İlerleyen denemelerde karşınıza çıkarsa yapın diye. Tamam mı? İkinci sorumuz. Bu bilgilere göre Orta Çağ Avrupası ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Soru köküne dikkat etmemiz lazım. Feodalizmin sosyal yönünü toprağı işleyen serf ile toprak sahibi senyör arasındaki ilişki tayin eder. Senyör koruyan, serf ise korunan durumundadır. Toprağın işleyeni ile sahibi arasındaki bu durum yönetilen yöneten ilişkisidir. Bu durum sınıflı bir toplum yapısını ve sömürülen sömüren ilişkisinin olduğunu göstermiştir. Burada senyör istediği zaman toprağı satabilir. Toprakla beraber serfi de satabilir değerli arkadaşlar. Bundan dolayı ne diyeceğiz? Sömürülen ve sömüren diyeceğiz. Tamam mı? Peki size bir soru. Burada bir Eşitsizlik mi var yoksa toplumsal eşitlik mi var? Tabii ki eşitsizlik değil mi? A şıkkı sosyal alanda eşitsizliğin olduğuna. Cevaba ulaştık. Feodalizmin geniş bir sahada etkili olduğuna. Hayır. Feodalizm orta çağda sadece etkili olacaktır. İlerleyen zamanlarda özellikle Fatih Sultan Mehmet Şahi toplarını döktükten sonra feodalizmin sonu gelecektir. Feodalizm derebeyliktir. Zengin toprak ağalarına verilen isimdir. Merkezi yapının korunmasına önem verildiği. Unutmayın. Feodalite varsa merkezi yapı zayıftır. Çünkü parçalanmış durumdadır. Tamam mı? Temel ekonomik faaliyeti ticarettir. Hayır, burada temel ekonomik faaliyet nedir? Topraktır değerli arkadaşlar. Toprak üzerinden gidiyorlar. Anlaştık mı? Toprağı işleyen kimlerdir? Serflerdir. Kurallara karşı çıkanların vergi ile cezalandırıldığına herhangi bir vergi sisteminden bahsedilmediği için E şıkkını eledik. Cevabımız eşitsizlik olacaktır. Feodalitenin olduğu yerde eşitsizlik vardır. Unutmayın. Tamam mı? Üçüncü sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Katolik Kilisesi'nin fikri manevi alandaki baskılarına bağlı olarak yaşanan olumlu gelişmeler arasında yer almaz? Evet. Biraz genel kültür sorusuna kaymış sevgili arkadaşlarım. Güzelce konuşalım. Katolik Kilisesi eğitim, düşünce, siyasi, sosyal ve ekonomik alanlarda baskı kurarak halk üzerinde etkili olmuş. Bu durum din adamı veya aristokrat olmayan kesimleri alternatif bir dünya anlayışına yönlendirmiştir. Aristokrat ne demek hocam? Bu kavramla sık sık karşılaşacaksınız. Aristokrat soylu sınıfı demektir. Tamam mı? Soylu sınıfa biz ne diyoruz? Aristokrat. Şimdi Katolik Kilisesi sürekli ne yapar? Kendi öğretilerini kabul ettirmeye çalışır. Araştırmanın önündeki engeldir. Sorgulamanın önündeki engeldir. Mesela Katolik Kilisesi diyor ki araştırmayın, sorgulamayın. Biz ne dersek odur. Dini düşünceye göre hareket edin diyor. Bu olumlu mu, olumsuz mu? Olumsuz. Değil mi? Rönesans hareketleri. Olumlu bir şey değil mi? Katolik Kilisesi'ne karşı bir başkaldırı niteliğinde olacak artık. Niye? Çünkü araştırma ve sorgulama olacak sevgili arkadaşlarım. Bilim ve sanat alanında gelişmeler yaşanacağı için Katolik Kilisesi'nin baskılarına boyun eğmeme ortaya çıkacak. Reform Almanya'da Martin Luther başlattı. Kiliseye başkaldırıdır. Kilisenin sahtekarlıklarına karşı yapılan bir direniştir. Hümanizm insan ve doğa sevgisini ele alır. Katolik Kilisesi'nde böyle bir şey yok. İnsana diyor ki araştırma, sorgulama. İnsanlık sevgisi de yok Katolik Kilisesi'nde. Sekülerleşme düşüncesinin yaşanması. Hocam bu ne? Laiklik demektir. Dini, yani şöyle açıklayacağım sizlere. Din ve devlet işleri birbirinden ayrı olacak. Din gündelik yaşamda olmayacak. Katolik Kilisesi bunu istemez değil mi sevgili arkadaşlar? Skolastik düşünce Katolik Kilisesi'nin düşüncesidir. Bağnaz düşüncedir. Tutucu düşüncedir.
Sadece bana bağlı kalın diyor skolastik düşünce. Araştırmanın olmadığı düşüncedir. Sorgulamanın olmadığı düşüncedir. İşte bu olumlu bir gelişme değildir sevgili arkadaşlarım. Anlaştık mı? Bilim ve tekniğin olduğu yerde gelişmeler yaşanır. Bilim ve teknik durursa insanlık durur. Güzel sözdü. Evet, diğer soruya geçelim. Geldik dördüncü sorumuza. Halide Edip'in bu sözlerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mondros Mütarekesi'nin ardından İzmir'in işgali ve katliamlara bağlı olarak Halide Edip şunları söylemiştir. Ateşkesin ardından mitingler düzenlemeye ve protesto telgraflarıyla bu vatanın bizim olduğunu anlatmaya çalıştık. Sultanahmet'te konuşmacı olarak katıldığım mitingde binlerce Türk hep birlikte vatanı koruyacaklarına dair yemin etti. Resmi makamlara yapılan protestolar sonuç vermeyince işgallere karşı silahlı direniş anlamına gelen Kuvayi Milliye'yi kurduk. Şimdi A şıkkına baktığımızda Osmanlı Devleti'nin varlığının resmen sona erdiği. Yanlış. Niye hocam? Osmanlı Devleti ne zaman sona erdi sevgili arkadaşlarım? 1 Kasım 1922 yılında. Yani hocam saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı resmen sona erdi. Anlatılan olaylar 1919 yılıdır. İzmir'in işgali 1919 yılıdır. Dikkat etmemiz lazım. Cevaba ulaştık. Milli bilincin halk arasında oluşturulmak istendiğine, bunun için Sultanahmet'te büyük bir miting toplanmış canlarım. Bu doğrudur. Silahlı direniş örgütlerinin kurulduğuna biz buna ne diyeceğiz? Kuvayi Milliye, düzensiz birlikler ya da milis güçler diyeceğiz. İşgallere karşı mitingler ve protestoların düzenlendiğine doğru mu? Doğru. Ancak bu olaylar sonuç vermemiş ve sonucunda Kuvayi Milliye kurulmuştur. Türk halkının birlik ve beraberlik anlayışı etrafında toplanmak istendiğine doğru mudur? Doğrudur. Bakın burada anlatıyor. Binlerce Türk hep birlikte vatanı koruyacaklarına dair yemin etmişler. Cevabımız ne olacaktır canlarım? A şıkkı olacaktır. Varlığı resmen ne zaman sona ermiş? 1922 saltanatın kaldırılmasıyla. Geldik 5. sorumuza. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım değerli arkadaşlarım. A şıkkında Atatürk döneminde hükümetin muhalefet partileri tarafından denetlenmesinin gerçekleştirilemediğine gidiyoruz hemen. Atatürk dönemi 1923 ile 38 yıllarını kapsıyor sevgili arkadaşlar. Yani şuraya kadar Atatürk dönemi, tamam mı? Muhalefet Partisi kurulmuş. Biz buna TCF diyoruz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Ardından kapanmış sevgili arkadaşlar. Sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuş. 3 ay sonra kendini feshetmiş. Demek ki bunlar hükümeti denetleyememişler ve kapatılmışlar. Ya da kendilerini feshetmişler. Doğru. Bu yorumu yapabiliriz.
1946 yılında yapılan seçimleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığına, 46 seçimlerine gidiyoruz sevgili arkadaşlar. CHP %84'lük bir oy almış. Demek ki onlar kazanmış. Tamam. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili yaşama karşı olunduğunu eğer öyle olsaydı iki tane parti kurulmazdı. Biri TCF, diğeri SCF. Yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası. Demek ki karşı değillermiş. Partiler kurulmuş sonra kapatılmış. 1946 yılındaki seçimlere birden fazla siyasi partinin katıldığı, CHP, Demokrat Parti ve Bağımsızlar katılmış sevgili arkadaşlarım. Bağımsızlar %1'lik oranında oy almışlar. Demokrat Parti %14. Birden fazla parti var. Çok partili hayat yeniden başlamış burada. Çok partili yaşama geçirmesi amacıyla yeni partilerin kurulduğuna, Demokrat Parti yeni partidir ve kurucular CHP'den ayrılan milletvekilleridir. Bunu da bilelim sevgili arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir denemenin daha sonuna geldik. Sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.